gidip dönem sonu kalan mallara bakıyoruz. beş yüz liralık mal var. O zaman üç bin liralık mal ne oldu? beş yüz liralık mal kalmışsa iki bin beş yüz liralık kısmı satıldı işte. Aradaki farkı satılan malın maliyeti hesabına kaydetmemiz gerekir. Satışlar hesabına yine ayrıca bunun da örnekleri var. Ee, satışlarla ilgili kayıtlarımızı da yapalım. Bu satılan mal maliyetini vesaire bunu da yine örnekler üzerinden gösterelim. İşletme nokta nokta tarihinde yüzde on K D V dahil on altı bin beş yüz T L ticari mal, altı bin beş yüz T L'si peşin, dört bin T L'si çek ve kalan kısmı veresiye olarak e, ne olur faturayla satmıştır. İşletme bir satış yapmış. K D V dahil on altı bin beş yüz lira. K D V ne kadar? yüzde on. O zaman bizim yapmamız gereken ilk şey bu satışın ne kadarı K D V, ne kadarı hasılat. Önce onu bulmamız lazım. on altı bin beş yüz liralık rakam içerisinde hem K D V var hem de satış hasılatımız var. Ayırmak için satış hasılatını bulalım önce. Bunu bulmak için ne yapıyorduk? Hesap makinesiyle verilen rakamı, K D V dahil rakamı on altı bin beş yüz bölü bir nokta bir, yani bir artı K D V oranı. K D V bir K D V yüzde ondu K D V topladığınızda bir nokta bir yapar. Eşittir dediğimizde demek ki bu satışın on beş bin lirası hasılat, sat, yurt dışı satış hasılatı, kalan bin beş yüz lirası da K D V. Bunun için ne ödemişiz? Yani on altı bin beş yüz lira için ne ödemişiz? altı bin beş yüz lirasını nakit ödemişiz. Kasadan çıkış yapacağız. dört bin lirası için çek ve kalan kısmı için e, satıcı alacaklı kalmış. Hiçbir şey vermemişiz yani. altı bin beş yüz lira peşin para vermişiz. dört bin lira çek vermişiz. Kalanı için de borçlanmışız ileri bir tarihte ödemek için. Hemen bunun muhasebe kayıtları şu şekilde olacak. Aşağı geçelim. Evet, ödediklerimizi yazalım. Kasadan altı bin beş yüz çünkü satış yaptık. Pardon, ödedik, ödediğimiz diyorum. Tahsilat yaptık. altı bin beş yüzünü peşin aldık. dört bin lira çek aldık. Geri kalanı da e, alıcılar borçlandı bize. Yani hiçbir şey ileri bir tarihte tahsil etmek için kredili sattığımız için alıcıları borçlandırdık. Bakın kasaya para girdi, kasa borçlandı. Alınan çekler, çek alındı, çek borçlandı. Ve alacak hakkımız var. Ne kadar? altı bin lirası için de ileri bir tarihte tahsil etmek üzere alıcı duru, alacaklı duruma geçtik. O zaman bizden mal alanları yani alıcıları borçlandırırız. Az önce söyledik bunun tahsilat altı yüz yurt dışı satışları on beş bin lira hesaplanan K D V'de bin beş yüz lira olarak alacaklandıracağız bu kayıtta.
Evet. Burada açıklamaları yazıyor. Açıklamaları siz okuyun. Satış giderleri. Satış giderleri arkadaşlar burada satışlara e, satışlardan düşülmez. Ayrı bir hesaba gider olarak kaydedilir. Yani altı yüz satış için yaptığımız giderler altı yüzden düşülmez. Ayrı bir gider hesabına kaydedilir. Örnek nokta nokta tarihinde yüzde on K D V dahil beş yüz elli T L reklam harcaması yapılmış ve parasını da bankadaki hesaptan ödenmiş olsun. İşletme reklam yaptıracak, radyoya vesaire, televizyon veya broşür bastıracak. Bunun için beş yüz elli T L'lik K D V dahilmiş, yine K D V'sini ayıracağız. Ee, reklam harcaması yapmış, parasını da bankadaki hesabından ödemiş. Bunun beş yüz lirası bölmeye gerek yok. Zaten beş yüz lira elli lira. Yani beş yüz liranın yüzde onu da elli lira, beş yüz elli lira yapar. Bölmeden hesaplayabiliriz. Ee, beş yüz lirası pazarlama, satış ve dağıtım giderleri hesabına. Yani bunu satış yapmak için yaptık bu biz bu gideri. O zaman pazarlama, satış ve dağıtım giderleri hesabına beş yüz lira yazarız. Bunun için de ödediğimiz K D V'yi, indirilecek K D V'yi borçlandırırız. Bunun için yapılan ödeme kasadan yapılmışsa kasa alacaklanır, bankadan yapılmışsa banka alacaklanır, çek verilmişse çek alacaklanır veya hiç para vermediysek e, satıcılar veya e, diğer e, ticari borçlar hesabına e, alacaklandırırız. Burada bankadan ödeme yapmışız. Bankada eksilme olduğu için beş yüz elli lira, bankalar hesabını beş yüz elli lira alacaklandırdık. Burada hesaplara intikalinde böyle gösteriyor. Pazarlama gideri beş yüz lira borçlu, indirecek K D V elli lira, bankadan çıkış olmuş beş yüz elli lira. Hocam bankalar ters bakiye verebilir dersiniz. Burada bankada ne kadar para olduğunu öncesini göstermemiş. Sadece bu kayda ilişkin hesapların durumunu anlatmış. Satıştan iskontolar olduğu zaman da arkadaşlar, mesela bin liralık satış yaptık, yüz lira iskonto yaptık. Satışımız dokuz yüz lira olmaz. Satışımız yine bin liradır. Yaptığımız iskonto satıştan iskontolar hesabına geçer. Ancak satış sırasında yapılan iskontolar fiyatın yine malın satış fiyatının belirlenmesine yöneliktir. O zaman ayrı iskonto hesabına yazılmaz, satışlarımızdan düşülür. Yine on bir bin T L'lik ticari mal veresiye satılmış olsun. yüzde on K D V dahil. O zaman on bin lira satış hasılatımız, e, bin lirası da bunun K D V'sidir. Kaydı da böyledir. Kredili satıldığı için alıcılar borçlanır. on bir bin lira. Ne kadarlık mal satmışız? Ee, on bin liralık mal bedeli, bin lirada K D V, hesaplanan K D V'de alacaklanır bu şekilde.
Gelir ve giderler için kuralımız vardı. Biz bunu hesapları anlatırken ve muhasebe sürecini anlatırken hep hesaplar üzerinde örnekler vererek gitmiştik. Gelir hesapları gelir olduğu zaman alacaklanır. Gider hesapları da gider olduğu zaman borçlanır. Az önce de gider gördük. Pazarlama, satış ve dağıtım gideri gider olduğunda borçlandırmıştık. Evet. Şimdi bunun üzerinden iskonto yapılırsa, yani satıştan sonra yapılan iskontolar, satıştan düşüm yapmayız. Ne yaparız? Ee, satış iskontoları hesabını borçlandırırız. Satış iskontoları satışın netleştirilmesini sağlayan hesaptır. Satışlarımızdan düşüm yapmadan satıştan satış iskontoları hesabını borçlandırırız. Örneğin alıcılara satıştan sonra dört yüz T L'lik iskonto yapılmış ve bunun faturasını kesilmiş. dört yüz T L iskonto yapılsa kırk lirada K D V'si eder. Toplam alıcıların borcundan dört yüz kırk lira indirim yapılacaktır. Yani alıcıları alacaklı pozisyona geçtik. Alıcıların borcu dört yüz kırk lira azalırken satışımız, satışımızın azalmasını sağlayan bir satış iskontosu borçlandı gider hesabıdır. Satış iskontoları borçlandı. yüz doksan bir indirilecek K D V yine borçlandı. Evet, satılan ticari malların maliyetinin hesaplanması. İşte bu sistemde devamlı aralıklı envanter yönteminde senede bir defa az önce anlattığım gibi satılan malın maliyetinin hesaplanması söz konusudur. Şimdi burada tabloda vermiş. Tabloyu anlatalım. Siz açıklamaları okuyun. Dönem başı ticari mal mevcudu on bin liraymış. Dönem içi ticari mal alışları, net mal alışları elli beş bin liraymış. Net olacak bu sefer. Toplam ikisi bir elimizde ne kadar mal var şimdi? Bakın dönem başında on bin lira vardı. Dönem içinde elli beş bin lira aldık. Elimizde olması gereken mal altmış beş bin liraymış. Fakat Aralık ayının otuz bir Aralık'ta envanter yaptığımızda, depoya gidip sayım yaptığımızda bakıyoruz ki beş bin liralık depoda malımız var. E peki altmış bin liralık mal nereye gitti? Herhalde çalınmadı. Değil mi? Ne yapıyoruz? Aradaki farkı satılan ticari mal maliyetine yazıyoruz. Şimdi peki demek ki dönem sonu elimizde ticari malların borç bakiyesi beş bin lira olacak. Hemen bir kayıt yaparak hem bu ticari malların bakiyesini düzeltiyoruz hem de satışlarımızın maliyetini kayda alıyoruz. Satışlarımızın maliyeti bakın altmış bin lira. O zaman şu kaydı yapmamız gerek. altı yüz yirmi bir satılan malların maliyeti bu. Bütün satışlar için bir defa yapılır yılda. O da şu işlemler. Yani envanter yapıldıktan sonra e, şunu bulduktan sonra satılan malın maliyetini bulduktan sonra yaparız.
altı yüz yirmi bir borçlu satılan ticari mal maliyeti, yüz elli üç ticari mallar alacaklı altmış bin lira diye kayıt yaptığımız zaman hem ticari malların kalanı düzelir hem de satılan ticari malların maliyetini kayda almış oluruz. Şu şekilde işte. Devam aralıklı envanter yönteminde bütün satışlarımıza otuz bir Aralık'ta envanter yaptıktan sonra, yani depoya gidip sayım yaptıktan sonra elimizde kalan malı toplam o güne kadar satın aldığımız dönem başı ve dönem içerisindeki mallardan düştükten sonra aradaki fark satılan malın maliyetini oluşturur. Şimdi altmış bin lirayı alacaklandırdığım zaman ticari malların maliyette hesapta beş bin lira borç bakiyesi verecektir. Çünkü sayım yaptığımızda ne kadar mal bulmuştuk? beş bin lira. Ticari malların borç bakiyesi beş bin lira olacaktır bu kayıttan sonra. Hem ticari mallar düzelecektir hem de satılan malın maliyetini kayda almış olacağız. Bu yöntemi ürün çeşidi çok olan işletmeler kullanır. Günlük işlem hacmi yüksek, ürün çeşidi çok. Her satışta yani bin, bir günde milyonlarca satış olur, binlerce satış olur. Her satışta satılan malın maliyetini işletmeciler bilemez. Özel bir muhasebe bilgi sistemi kurmadıktan sonra işletmesine. Sadece bilgi sistemini kurarken bununla ilgili donanımı da kuracak. Barkod okuyucularını, bilgisayarlarını e, vesaire tüm cihazlarını kuracak ki kasalara hem kasalara kuracak hem muhasebe servislerine hem stok takiplerine, stokçulara yani stok görevlileri bu donanımları elinin altında olması gerek ki bu işlemler her satıştan sonra yapılabilsin. Ancak işte dediğim gibi işletmeye yılda bir defa gider, depodaki ürünü sayar, saydıktan sonra bu kaydı bütün satışlarına bir defa yapar. Sürekli envanter yönteminden tek fark işte dediğim az önce dediğim olaydır. Yani her satışta sürekli envanter yönteminde hemen şu kaydı yapmamız gerekir. Şu gördüğünüz kaydı. Sürekli envanter yöntemiyle devamlı envanter yönteminin karşılaştırmasını da yapacağım az sonra. Bu devamlı envanter yöntemini de anlatayım. Ondan sonra da karşılaştıracağız. Hangisi avantajlı, hangisi daha dezavantajlı onlara bakacağız. Sürekli envanter yöntemi uygulayan işletmeler burada açıklaması yazıyor. Bunları açıkladım. Siz okursunuz. Ben direkt örneklere gideceğim. Ancak bakın açıklamalarımı burada e, yazmış. Ne demiş? Bu paragrafı okuyalım. Ondan sonra devam edelim. Sürekli envanter yönteminde her satıştan sonra satılan malların maliyeti, maliyet bedeli bilindiği için altı yüz yirmi bir satılan ticari mal maliyeti hesabına borç, yüz elli üçe satılan mal maliyeti kadar alacak kaydedilir.
Her satıştan sonraki kayıtta hemen maliyet çıkışı yapıldığından bu sistemde ticari malların herhangi bir zamanda ki borç bakiyesi elimizdeki gerçek stoklarımızı gösterir. Oysa deminki yöntemde bu kaydı yapmadığımız için yüz elli üçün borç bakiyesi sadece net o güne kadar elimizdeki net alışları gösteriyordu. Yani elimizde ne kadar kalan malı göstermiyordu. Aralıklı envanter yöntemi. Sürekli envanter yönteminde her satıştan sonra bunun stoklara etkisi olan altı yüz yirmi bir ve yüz elli üç kaydını yaptığımız zaman her satışta veya işletmenin herhangi bir tarihte, herhangi bir zamanda yüz elli üçün borç bakiyesine baktığımız zaman o güne kadar, o gün dahil elimizdeki malların net stok değerini görme imkanımız var. İkincisi, o güne kadar sattığımız malların maliyetini biliriz. Artı satışlarımız da belli olduğu için her satış, her an işletme brüt satış karlılığını hesaplayabilir. Brüt satış karlılığını. Bakın bütün karlılığını demiyorum. Faaliyet karlılığını demiyorum. Çünkü sadece üçünü karşılaştırdığımız zaman satışlar ve satılan malların maliyetini karşılaştırdığımızda brüt satış karlılığını görebiliriz. İşletmenin satışlarından elde ettiği karı görebiliriz. Evet, şimdi hemen örneklerimize başlayalım. Bu videoyu örneklerimizi bitirdikten sonra bitireceğiz. İşletme tarihinde elli T L'den iki bin adet ticari mal yüzde on artı K D V, bu K D V dahil değil, bir ay vadeli senet karşılığı satın almıştır. Ne kadar mal? iki bin lira, elli T L'den iki bin adet ne yapar? yüz bin lira yapar. yüz bin lira mal bedeli. Bunun K D V'si ne yapar? yüzde on. Çünkü burada artı K D V diyor. K D V dahil değil. on bin lirada K D V'si yapar yüz on bin lira. Bunun karşılığında ne vermişiz satıcıya? Senet verdiğimiz için satıcılar değil, borç senetleri alacaklıdır. Evet, sonraki kaydımıza geçelim. İşletme tarihinde alış birim fiyatı elli T L olan bin beş yüz adet ticari mal birim fiyatı altmış T L'den, T L'den yarısı altı ay vadeli e, kredili yani veresiye, diğer yarısı ise bir ay vadeli senet karşılığı satılmıştır. Bu sefer de arkadaşlar satış yapıyoruz. Yarısı için senet alıyoruz mal alandan, yarısına da kredili satmışız. Yani açık hesap satmışız. Açık hesap sattığımız zaman yüz yirmi alıcılar borçlanır. Yarısına senet aldık. Ee, alacak senetleri borçlanır. Toplam kırk dokuz bin beş yüz, kırk dokuz bin beş yüz. Bunun mal bedeli zaten elli T L'den bin beş yüz adet mal aldığımızda ne yapıyor arkadaşlar?
altmış T L, elli T L olan e, birim maliyet bedeli elli T L olan bin beş yüz adet ticari mal altmış T L'den. Yarısı altı ay vadeli veresiye, diğer elli T L bin beş yüz adet ticari mal e, birim fiyatı altmış T L'den de yarısı arkadaşlar. E, satış yapılıyor. doksan bin lira toplam satış yapılıyor. Yurt dışı satışlar doksan bin lira, dokuz bin T L'de bunun hesaplanan K D V'si var. Yarısı kredili açık hesap, yarısı alacak senediyle karşılanmış bunun. Şimdi burada şunu diyor. Birim maliyeti elli T L olan malı kaça satmışız? altmış T L'den. Yani her satıştan on lira kazanmışız. bin beş yüz T L. Şimdi bunun az önce dedik ya, devamlı envanter yönteminde hemen satış hasılatının kaydından sonra bu satış hasılatının işletmenin ticari mallardaki konumunu belirlemek için ikinci bir kayıt daha yapılıyor. Yani ticari mallara etkisi bu satışın ne yöndedir? Ticari mallarımızda satılan malın maliyeti kadar azalacaktır. beş kere on beş ne yapar? Ee, yetmiş, doksan bin lira yapar. elli T L'den olursa bin beş yüz adet. Hemen şu kaydı yapıyoruz işte. Bakın bin beş yüz adet elli T L'den ne yapıyor? beş kere on beş, yetmiş beş bin lira yapıyor. Demek ki bu e, satışın maliyeti yetmiş beş bin T L'ymiş. altmış T L'den satarsak satış fiyatımız doksan bin T L ama bu malın maliyeti ne kadar? Toplam maliyeti yetmiş beş bin T L. O zaman satılan malın maliyeti her satıştan sonra şu kaydı yapacaktık. altı yüz yirmi bir yetmiş beş bin T L borçlanacak. Gider çünkü bakın gider. Gider borçlanır. Bu satışın ticari mallarda meydana getirdiği azalma da yetmiş beş bin lira olduğu için ticari mallarda hemen yetmiş beş bin lira alacaklandıracağız. Evet, başka bir örnek. Hemen sahilde satılan yüzde on K D V'li ticari malların iki yüz adedi geri iade edilmiş. Ee, aynı deri istenilen kalitede olmadığı ileri sürülerek geri iade edilmiş. İşletmede iadeyi iade edilmiştir. iki yüz adet çarpı altmış bin liradan oldu. Bunun e, satmıştık. Geri altmış bin liradan bize iade faturası kesmiş. Biz ne yapacağız? Bunu kayda alırken hemen altı yüz on satıştan iadeler hesabını borçlandıracağız. Ne kadar? iki yüz adet altı kere on iki, altı kere iki, on iki, on iki bin lira. Bunun K D V'si ne yapar? yüzde on, bin iki yüz lira yapar. Toplam alıcıların e, alıcılardan olan alacaklarımız ya da alıcıların borcu azalacaktır. Ne kadar azalmış? on üç bin iki yüz lira. Şimdi bu iadeden, bu iade de ticari mallarda geri bakın, ticari mallarda ne kadar on iki bin liralık bir artış meydana getirdi bu iade. Hemen şu kaydı yapacağız. Ee, ticari malları on iki bin lira e, borçlandıracağız. Demin satılan malların maliyetini şey yapmıştık, borçlandırmıştık. Tekrar satılan malların maliyetini alacaklandıracağız. Satılan malın maliyeti kadar. elli liraydı bunun. iki yüzü ne yapar? on bin lira yapar. iki yüz tanesi on bin lira yapar. Ticari mallar tekrar on bin lira artış olacak. Satılan malların maliyetini de borçlandırmıştık. Geri iade geldiği için satıştan iade oldu. Ne yapıyoruz? altı yüz yirmi bir satılan ticari mal maliyetini tekrar on bin lira alacaklandırıyoruz. Yani bir satışta bir de satıştan iadelerde ki kayıtlar farklı. Aralıklı envanter yöntemiyle. Yoksa diğerleri hep aynı. Devamlı envanter yönteminde satışta ve satıştan iadelerde hemen şu kaydı. yüz elli üç altı yüz yirmi bir. Satışta altı yüz yirmi bir borçlu yüz elli üç alacaklı satılan mal maliyeti kadar. Satıştan iadelerde de tekrar iade geldiği için mallarımızda artış olacak. yüz elli üç borçlu satılan malın maliyeti kaydı da ne oldu? Giderlerimiz vardı. Satılan mal maliyeti tekrar azaldı. Mal geri geldiği için. Onu da alacaklandırıyoruz. Bakın gider hesapları alacaklan azaldığında alacaklanır demiştik. Evet, hemen hızlı hızlı geçelim. Diğer stoklar da arkadaşlar niteliğini yitirmiş stoklar varsa bunları da diğer stoklar hesabında kaydederiz. Bir iki örnekte bunlar çözelim. Bu üniteyi de burada tamamlayalım. Stoklarda değer düşmesi olduğu zaman yine stok değer düşüklüğü karşılığı hesabını kullanmamız gerekir. Örneğin on bin T L'lik bir mal depoda zarar görmüş, değeri sekiz bin beş yüz T L'ye düşmüştür. O zaman burada bin beş yüz T L zarar söz konusu. on bin T L'lik ticari mal niteliğini yitirdiği için buradan ticari mallardan çıkaracağız. on bin lira ticari malları alacaklandırdık. Ne yapıyoruz? Bunu sekiz bin beş yüz lira diğer stoklara atıyoruz. Değer kaybı ne kadar olmuş? bin beş yüz lira. bin beş yüz lirayı da altı yüz elli dokuz o diğer olağan dışı gider ve zararlar hesabına kaydediyoruz. bin beş yüz lira bu satış şeyden, durumdan zarar gördük. Bunu da diğer olağan e, Olağan gider ve zararlar hesabına kaydediyoruz. Hemen başka bir örnek. Birkaç örnek çözelim. Eğer değer düşüklüğü kesin değilse bu kez kayıtlar aşağıdaki gibi olur. Diğer stoklara on bin lira, yüz elli üç, yani buradan çıkarıp diğer stoklara değer düşmemişse fiyatında aynen ticari mallardan çıkış yapılır, diğer stoklara aktarılır. Eğer de değer düşüklüğü kesinse bunun için karşılık ayırmamız mümkündür. Değer düşüklüğü bin beş yüz liraydı. altı yüz elli dört bu ihtiyatlılık gereği, bu muhasebenin temel kavramlarında vardı ihtiyatlılık gereği. Bu kadar bir değer düşüklüğü söz konusuysa bunun için karşılık ayırmamız mümkün. altı yüz elli dört tabii ki karşılık ayırırken bunun belli prosedürü var. Bunları getirip inceleyip karşılık değer düşüklüğünü tespit ettirmeniz gerekir. Öyle benim malım değer düştü diyerek hemen kayıt yapılmaz. Karşılık giderlerine bin beş yüz lira atarsınız. Stok değer düşüklüğü karşılığını bin beş yüz lira yazarsınız arkadaşlar. Değer düşen mallardan karşılık ayrılması. Şimdi bir örnek daha vardı şurada. Bakalım. Son bir şey de bu olsun. elli T L olan altı yüz lira ticari mal satılmak üzere Iğdır'da bir komisyoncuya göndermiş. Göndermiştir. Tamam, satılmak üzere gönderilmiş. Ee, ama satış e, Iğdır'daki komisyoncuya göndermiştir. Tanesi ne kadar? elli T L altı yüz adet. Çarptığınız otuz bin liralık mal göndermiş. otuz bin liralık mal gönderilmişse e, yurt dışı satışlar on dokuz bin beş yüz lira, hesaplanan K D V'si de bin dokuz yüz elli lira. Iğdır'da komisyoncuya gönderilen ticari malların yarısı bu sonraki kayıt. Ha, şu, iş şu kayıt. Diğer stoklar yüz elli üç ticari mallar aynen geçmiş bu. Tarihinde birim maliyeti elli T L altı yüz lira ticari mal satılmak üzere Iğdır'da komisyoncuya gönderilmiştir. Diğer stoklara akmış, ticari mallardan çıkarmış, diğer stoklarda bekletiyor. Daha sonra komisyoncu gönderilen malları alması kesinler üç yüz adet birim fiyatı altmış beş T L'den yüzde on K D V'li sattığı bildirilmiş. Şimdi buradaki şey de arkadaşlar konsiye mal olarak gönderiliyor. Sattıkça komisyoncu siz buna sattığı kısmını fatura ediyorsunuz. Ne kadarını satmış? üç yüz adetin birim fiyatı altmış beş T L'den satmış. yüzde on K D V'si. Toplam satışlar on dokuz bin beş yüz, yüzde on da K D V'si bin dokuz yüz elli lira, toplam yirmi bir bin dört yüz elli lira. Henüz daha e, konsiyede malımızın bir kısmı duruyor. yirmi bir bin dört yüz elli lira mal satılmış. E, sekiz bin beş yüz elli liralık malımız hala komisyoncuda, yani diğer stoklarda duruyor.
Evet, oradan sonuç ne olmuş? Ee, komisyoncu nezdinde satılan ticari malların maliyetini bularak, e, evet, devamlı envanter yöntemi yaptığımız için burada satılan malların maliyeti neymiş? Tanesi elli liradan üç yüz adet bin beş yüz lira. Satılan malın maliyeti bin beş yüz lira. Diğer stoklardan bin beş yüz lira düşüm yapıyoruz. Diğer stokların da elimizde ne kadarı kaldıysa onun üzerinden devam edeceğiz. Evet. yirmi bir tarihinde Iğdır komisyoncu anlaşmaya göre satış e, değeri üzerinden yüzde üç komisyonu kestikten sonra kalan bedeli işletmenin bankada hesabına yatırmış. Komisyoncu olduğu için arkadaşlar komisyon kesmiş. Diğer ticari alacaklar hesabı bankaya yatırdığı için kapanmış yirmi bir bin dört yüz elli lira. Bankalara yirmi bin sekiz yüz altmış beş lira. Komisyon satış komisyonu ödediğimiz için bu da pazarlama, satış ve dağıtım giderlerine yazılmış arkadaşlar. Evet, ben e, bu videoyu burada bırakıyorum. Çünkü kırk, kırk dakikayı geçerse video sorun çıkarıyor. Kaldığımız yerden daha sonra devam ederiz. Kolay gelsin.